Evet arkadaşlar merhaba. Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün 9 Şubat 2021. Gördüğünüz üzere yuvak çekiyorum. Normalde bu işlem bu kadar erken bir tarihte değil ama bir zorunluluk sebebiyle çekiyorum bu yuvağı. 3-4 ay öncesi attığım bir merdane Zabrus videosunda bahsetmiştim. Yuvak ve merdane ile ilgili, Zabrus kurdunla mücadelesiyle ilgili bu ikinci video. O zaman tarlaları gezerken tarlada kurt olduğunu gördüm ama ergin haliydi o, kurt halinde değil. Orada bahsettim. Onları anlatmayacağım şimdi tek tek. Merak eden diğer videoya da bakabilir. Bu ikinci video niteliğinde. Birinci videoda kurt halinde değildi, böcek halindeydi. Onda da bahsettim. Şu an kurt halinde. Orada da dediğim gibi o böcek muhtemelen larvasını bıraktı ve bu yılda malum kış biraz yumuşak gittiği için, yani ılıman iklim gittiği için Şubat ayı içerisindeki havaların biraz ısınmasıyla bu zararlı çalışmaya başladığını hissettim. Zaten aralıklı bakıyordum tarlaya. Birazdan hatta durun şimdi göstereyim. Tarlada aşağıda çok aşırı rüzgar var. Arkadaşlar kurt şu. Zabrus kurdu. İlk videoda da bahsetmiştim. Şu an çok küçük halde. O ergin o kurdu bırakmış larva olarak. Ve baharın gelmesiyle ve havaların iyi gitmesi sebebiyle bu zararlı da toprakta çalışmaya başlamış. Zaten şöyle bakarsanız kısım kısım hafif seyreltmeleri göreceksiniz. Ben de bu nedenle şu an yuvak çekmeye geldim. İnşallah bundan sonra da güzel bir yağış olur. Şöyle burasının biraz toprağı ak toprak. Burada daha net bir şekilde görebilirsiniz. İnşallah bundan sonra da güzel bir yağış olur. Bu yağışla birlikte de bu tarlayı sıkıştırmamla da birlikte de o hareket edemez. Böyle görebilirsiniz. Yani tam manasıyla bitirmiş diyemem.
Allah izin verirse, bol bir yıl olursa, yağış güzel olursa bu hayvan eğer çiğnemeyle de bunu durdurursak yine bereketli olur. Böyle hissettiğiniz bir tarlanız varsa ya da zaten bellidir o bölgede çıktı. Gidip bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü karşıdan bakmayla değil, tarlanın içine girmeniz gerekiyor. İnşallah bu bol yağmur olursa kardeşler. Zaten çiğnememizin bir diğer sebebi de kardeşleme. Onu diğer merdane videolarında da anlatmıştım. Sıkıştırmak, kabaran toprağın kıştan çıkarak, kıştan çıkmış ve bu nedenle de kabaran toprağı sıkıştırarak iyi bir kardeşlenmeyle toprakta tavuttarak bir nevi ağaç budaması gibi düşünün. Öyle gür bir şekilde mahsul kendisini veriyor dışarıya. İnşallah burada o şekilde olur. Dediğim gibi bu hayvan bu zararlı ile en etkili mücadele yöntemi aslında tohum ilaçlaması. Bunun birincisi. Ekmeden önce tohumu güzel bir şekilde ilaçlayarak, homojen bir şekilde tanelere bunun yapışmasını sağlayarak ekiminizi gerçekleştiriyorsunuz ve daha sonra kontrol altında tutarak devamlı toprağa sıkıştıracaksınız. Yüzey ilaçlaması da yapılıyor ama artık ben onu toprak sıkıştırmaya yüzey ilacından daha iyi buluyorum. Hatta farkındaysanız şu an çapraz çekiyorum. Normalde komple buraya yuvakladım ama bu kaba olan hissettiğim taraftaki bu bölgeyi çapraz bir şekilde üstten daha da iyice çiğniyorum ki onun hareket alanını iyice kısıtlayıp tamamen durmasını sağlamak. Şu an toprağın o yüzeyinde. Aşağıda çok rüzgar var. Aslında çekip göstermek isterim ama gözükemeyebilir. Şu an traktörün içine bir tane aldım. Onu gösterdim. O hayvan işte tam böyle yeşille beyaz arasındaki boğumdan tivsiterek mahsulün çürümesine, kaybolup gitmesine sebep oluyor. Yani dururken dururken tarlada kaybolur gider arkadaşlar. Bu öyle bir zararlı, öyle bir mahlukat. Uzaktan baktığınızda hiçbir şey belli etmeyebilir. Ama tarlanın içine girmeniz gerekiyor. Bakın şöyle daha net oluyor. Buralarda alan alan biraz daha fazla olduğunu görebilirsiniz.
Böyle olduğunu fark edince hemen diğer komşu parsellerdeki tarla sahiplerini de aradım. Dedim böyle böyle ben sıkıştırıyorum. Siz de gerekeni yapın. Sizinkinde de dikkatli bakınca sanki gözüküyor bu. Çünkü aslında total bir mücadele arkadaşlar. Yani toplam bir mücadele. Sadece sizin yapmanızla olmuyor. Yani ben ilaçlayıp ekiyorum, çiğniyorum ama belki de çiğneyemeyeceğim. Yağmurlu çamurlu olacak. Komşu parselden girecek tekrardan benim tarlama. Yani bunu aslında en etkili yöntem toplu bir şekilde hareket etmek. O yüzden şuradaki iki tane komşu parseldeki abilere, amcalara haber verdim. Yakın köylü. Onlar da umarım en yakın zamanda tedbirlerini alırlar ki hem kendilerine keza hem bize de bu haşere ilerlememiş olur. Onun dışında bununla ilgili bahsedeceğim başka aklıma gelen bir konu var mı? Şöyle düşünüyorum. Yani bu videonun aslında amacı ilk birinci videonun devamı olarak böcek halindeki Zabruz'un son bahar sonuna doğru yani larvaları toprağın içine bırakmasıyla erken ilkbaharda da havaların iyi gitmesiyle bu Şubat Mart gibi oluyor. Hemen toprak yüzeyine vuruyorlar. Yani normal şartlarda bu aylarda yuvak çekilmez. Yani kimisi daha çok kabaracağını söyler, kardeşleyip güçleneceğini söyler ama biz mecburiyetten çekiyoruz. Mevsimi değil ama mecburiyetten. Mücadele için. O yüzden bir o zamanlama, çıkış zamanlamaları, ikincisi de gördüğünüz gibi hissettiğim alandaki yerleri ikinciye bir daha çaprazlıyorum ki hiç çiğnenmemiş bir alan kalmasın. Çünkü teker aralıklarında sanki kalıyor gibi geldi. Hem bir de tamamen dövmek adına çiğniyorum. Bundan sonra da yine kontrol altında tutup bundan sonra da direkt zaten yuvak çekeceğim. Altı da biraz tavlı, o yüzden yani yuvakla gelmek istedim. Biraz daha yuvak daha iyi bastığını tahmin ettim. O nedenle bununla geldim. Merdaneye de daha iyi basması için farklı şeyler düşünüyorum. Bir hazine yaptıracağım ona da. Onu da paylaşırım yine. Sırasıyla bunu çok tekrar ettim ama yine de söyleyeceğim. Birincisi kimyasal mücadelede tohum ilacı. İkincisi sıkıştırılmış bir toprağa, dövgün bir toprağa ekim yapmak ve devamlı bu tarlayı sıkı sıkıştırılmış halde tutmak, dövmek yani.
İlk sürüm olarak da devamlı karıştırmak ki o içerideki anız parçacıkları vesaire ölsün. Biz zaten anızın nadas şeklinde çalışıyoruz. Burası dinlenmiş olmasına rağmen yine de çıktı. O hayvan toprak içerisindeki anız parçacıkları, işte otlandırırsanız yabancı yeşil otlarda barınabiliyor. Nadaslı sürken derin bir sürüm. Bunlar mücadelesi ve aynı zamanda da münavebe. Bakalım bir sonraki sene ikinci bir ürün deneyeceğim. Toprağı sıkılaştırmak adına. Onu yaptıktan sonra da yine bildiklerimi, öğrendiklerimi ya da yani paylaşmaya çalışacağım. Sizler de farklı bir yöntem uyguluyorsanız yorumlara ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde bildiklerimi paylaşmaya çalışıyorum ki ürün kayıpları olmasın. Kolay değil. 2 sene gözüne bakıyoruz. Zararlıyla mücadele etmek zorundayız. Maliyetler yükseldi maalesef. Şu toprağın altına yani milyarlarca para yatırıyorsun. Tohumdur, gübredir. En önemlisi de zaman. Ha, biz tedbirimizi alacağız tabii, takdir Allah'ın. Nasibimizde neyse o, ama mücadelemizi de edeceğiz yani. Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya, yarın ölecekmiş gibi öbür dünyaya. Bu güzel bir özlü sözle de videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Herkese hayırlı, bereketli bir yıllar olsun. Bu vesileyle de sezonu da açtık. Cümleten hoşça kalın arkadaşlar.